Değerli takipçilerim, hepinize tekrardan merhabalar. Bugünkü videomuzda İDEVİT marka gömme rezervuar tamiratını yapacağız. Burada taşın içine çok ufak bir sızıntı var. O da boşaltma grubunun altında bir conta var, yatak. O yatağın deforme olma sonucunda bu şekilde taşın içine ufak ufak sızıntı yapıyor. Şimdi sizlerle birlikte bu boşaltma grubunun altındaki yatağı değiştireceğiz. Şimdi ilk olarak burada kapağımızı sökeceğiz. Bu kapağımızı da şöyle alttan bastırarak bir elimizle de üstten kendimize doğru çektiğimizde kapağımız rahat bir şekilde çıkmış olur. Bu işlemi yaparken bu klozetin kapağını kapatalım. Buradaki sökeceğimiz parçalar taşın içine düşmesin. Şimdi kapağımızı söktükten sonra bir tornavida yardımıyla şu sağ ve sol taraflarda vidalar var. Bu vidaları sökeceğiz çerçeveyi çıkarabilmemiz için. Evet, şimdi bu vidalarımızı söktükten sonra çerçevemizi çıkartıyoruz. Şimdi şuradaki şu beyaz parçayı çıkaracağız. Bu da boşaltma grubunu hareket ettiren mekanizma. Düğmelere bastığımız zaman buradan boşaltma grubunu yukarı kaldırıp haznenin içindeki suyu boşaltıyor. Bunun da şurada iki tane beyaz tırnağı var. Bu tırnaklara basarak şöyle yuvasından çıkmış olur. Daha sonra şu parçalar buradan ikisi de yerinden çıkıyor. Şu şekilde ayırıp çıkarırsanız daha rahat olur. Daha rahat bir şekilde çıkmış olur. Evet, şimdi bunu da söktükten sonra boşaltma grubumuz şu ortadaki beyaz parça. Şimdi bunun bir sarı parça kitlemesi var. Bu kitlemeyi çıkarmadan sakın boşaltma grubunu çıkarmaya çalışmayın. Boşaltma grubunu kırarsınız. Önce şu kitlememizi çıkaracağız. Bunun da şu üstte bir tırnağı var. Hafif bir şekilde tırnağa basıp şöyle çıkartabiliriz. Evet, bunu da çıkardıktan sonra şimdi boşaltma grubumuzu çıkaracağız. Boşaltma grubunu çıkarmadan önce haznenin içindeki vanayı kapatalım ki boşaltma grubunu söküp çıkardığımız zaman su boşuna israf olmasın. Evet, şimdi boşaltma grubumuzu yukarı doğru kaldıralım. Haznenin içindeki bütün su boşaldı. Evet. Şimdi boşaltma grubunu şu şekilde kendimize doğru çekelim. Ortasında plastik bir kauçuk bir conta var. Bu contadan şöyle kıvırdığımız zaman rahat bir şekilde çıkmış olur. Evet, bizim boşaltma grubumuz bu. Arızalı parçamız da bizim şu alttaki yatak. Bu yatağı değiştireceğiz. İlk önce şuradaki somununu sökeceğiz. Parçamız bu arkadaşlar. Bu parçayı tek değiştirmemiz yeterli olacak. Yeni takacağımız parça da yine İdevit'in kendi orijinal parçası. Contamızı taktıktan sonra yine bu üzerindeki kitlemeyi takıyoruz. Evet, contamızı değiştirdik. Şimdi boşaltma grubumuzu tekrardan haznenin içine yerleştireceğiz. Bunu da yerleştirdiğimiz zaman dediğim gibi şu ortada bir kauçuk bir conta var. Bunu şöyle ikiye katladığınız zaman, hafif kırdığınız zaman boşaltma grubu rahat bir şekilde haznenin içine yerleşmiş olur. Evet. Daha sonra şuradaki sarı parça, bu kitlemeyi de boşaltma grubunun kitlemesini de takıp vanayı açıp testlerimizi yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi haznenin içindeki vanayı açıp testlerimizi yapacağız. Bakalım şamandıramız da zamanında suyu kesecek mi? Evet arkadaşlar, şamandıramız şu an suyu makul seviyede kesti. Herhangi bir sızıntı yok. Taşın içine de herhangi bir sızıntı yok. Daha önce ufak bir sızıntı vardı. Contamızı değiştirdik. Sorunumuz çözüldü. Şu an söktüğümüz parçaları tekrar sırasıyla yerine takıp işlemimizi bitireceğiz. Şimdi burada ilk boşaltma grubunu hareket ettiren mekanizmamız var. Bunu takacağız yerine. Bunun da şu karşıda yuvaları var. Aynı şekilde şu tırnakların da geçebileceği yuvalar var. Bunu da zaten yerine taktığınız zaman rahat bir şekilde geçer. Daha sonra şu parçalarını yerine takacağız. Evet arkadaşlar, şimdi çerçevemizi takacağız. Çerçevemizi taktıktan sonra yine şu görmüş olduğunuz vidalarımızı çerçeveye sıkacağız ki çerçeve yerinden çıkmasın kapağı taktığımız zaman.
Evet. Şimdi son olarak kapağımızı takıp işlemimizi bitireceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir conta değiştirerek gömme rezervuarımızı tekrar kullanabilir hale getirdik. Sizlere daha çok videoların ulaşabilmesi için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.